Ee, zarf mühürleme yöntemiyle ilgili size bazı örnek detaylar vereceğim. Ee, şu an yerde sıraladığımız masa üzerinde yaklaşık elliye yakın davetiye var. Ee, bunun uygulamasını size e, mühür mumu tabancasıyla göstereceğim. Uygulama çok pratik ve basit. Çek, e, çok dikkat edilecek konu, en çok e, üzerinde duracağınız konu mühür mumunun yüzeye akış esnasındaki sıcaklığıdır. Şimdi biz fişimizi taktık. Ortalama birkaç dakika, beş dakika bekleyerek şu gördüğünüz tabancadaki mühür mumunu hazırladık. Bu ortalama yüz wattlık bir tabancadır. Bakın ucundan sızıntılarla ısındığının işaretini vermektedir. Şu an biz bunu daha önce hazırladığımız zarfların üzerine uygulama yapacağız. Şimdi bir tane örnek yapıyorum size. Mührümüzün çapı üç buçuk santim. üç buçuk santimlik bir mühürde uygulama esnasında yapılacak olan mührün büyüklüğü ve dökülecek olan mumun büyüklüğü birbiriyle orantılıdır. Şimdi bir tane hemen yüzeye bir tane akıtıyorum bakın. Bu büyüklük ideal bir büyüklüktür. Çok fazla dökmemek lazım ama bunda bir e, sıkıntı var ki bu da üzerindeki kırnapların yüzeyde bir kat oluşturması söz konusu. Bunun için de yapılacak olan şey mührü bol dökmek, pardon mumu bol dökmek ve soğuma esnasına doğru mührü vurmak. Bakın şu anda ilk sıktığımla şu an son sıktığım arasındaki kıvam farklılığını görebiliyorsunuz. İlk sıktıklarım daha sıcaktı. Son şu anda sıktığım daha soğuk. Şimdi üç tane sıktım. Bu esnada tabancamız ısınmaya devam ediyor ve ben suyun içinde bulunan üç buçuk santimlik mührümüzü yön işaretiyle uygulamaya geçiyorum. Biraz soğuk vuruyorum mührü. Sebebi de altındaki olan kırnaplar mühürleme sonucunda iz yapıp görünmemesi içindir. Şimdi vurdum. Bakın hiç ip izi yok. Tekrar suyun içine bıraktım ve yeniden dökmeye başlıyorum. Uygulama esnasında tetik fazla kullanmamak gerekiyor. Mümkün olduğunca arkadan bastırma yöntemiyle mumu içeriye doğru iteceksiniz. Evet, bir tane daha sıkıyorum. Şimdi tetikle hafif hafif ileriye doğru itiyorum. Üçüncü mumu aldım. Tekrar içine itiyorum.
Evet. Şu anda üçünü de sıktım. Bu sıcak, bu ılık, bu biraz daha soğuk döküldü. Şimdi yine suda bekleyen mührümüzü kurutup yuvarlak bir şekilde bastım. Tekrar ve tekrar. Evet. Şu an kuruyanlara bir bakalım. Kırnap izi yok. Kırnap izi yok. Bu sıcak olduğu için basılırken bakın hafif kırnap izleri belirgin. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Ve bunlarda da yok. Burada önemli olan konu özellikle kırnaplı mühürlemelerde mumu akıttıktan sonra hemen mührü vurmayacaksınız. Birazcık bekleyeceksiniz ki mum üzerinde birazcık kurusun. Eğer sıcak vurursanız az önceki gördüğünüz gibi ipler alttan mutlaka görünür. Şimdi üçüncüyü sıkıyorum. Evet. Tekrar mührümü alıyorum. Çekiyorum. Çekiyorum. Ve sonuncuyu yine çekiyorum. Şimdi şu ilk başta yaptığımızı gösterelim. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar üzerindeki fiyongun uygulama esnasında kirlenmemesi için ve burada bir kat oluşturmaması için biz üzerinden bunları alıyoruz, doğal haline getiriyoruz. Evet. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Böylece üzerindeki fiyonklar hiçbir şekilde boya olmuyor, yapışmıyor, orijinal halini koruyor. Evet, şimdi bir tane daha uygulama yapıyorum. Yaklaşık bu konuşma esnasında birkaç dakika ısınma süresi geçiyor. Ve yine tetiğe basıyorum. Evet, bir tane daha yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapıyorum.
Mum soğuduğu için akışı biraz zor oluyor tabii. Çapı büyük. Aslında bunu daha küçük bir çapla yapsak, iki buçuk veya üç santimlik bir çapla yapsak, her seferinde üç tane yerine beş ve altı tane dökebilirsiniz. Evet, uygulamayı yapıyorum. Evet. Bu da tamam. Şimdi gördüğünüz üzere yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, beş kere üç, on beş. Yaklaşık beş dakika içinde on beş tane mühürleme yaptık. Burada önemli olan detay, tabancanızdaki sıcaklık yüzeye akarken vurma kıvamında olacak. Döktünüz, hemen mührü vurmuyorsunuz. Ama bu söylediğim sadece kırnaplı bu şekilde bağlamalar içindir. Bu şekilde bağlamalılarda mumu yüzeye akıttıktan sonra diyelim ki birinciyi akıttık, ikinciyi akıttık, üçüncüyü akıttık. Biraz daha bekleyip sonra yavaş yavaş mühürleri vurmaya başlıyoruz ki bunun sonucunda üzerindeki kırnaplar mührün üzerinden hiçbir şekilde görünmüyor. Yapılması gereken şey bu. Ümit ediyorum çok kolay yapacaksınız.